Arkadaşlar, benim canım bu depremden aşırı sıkıldı. Zaten çok korkuyorum. Yani yıllardır bundan çok korkuyorum. Biz ilk depremini, doksan dokuz depremini Akmerkez'in on beşinci katında otururken yakalanmıştık. Hani çok normal bir şey değil. Zaten hangisi normal ki? Allah hepimize geçmiş olsun diyorum. Şimdi şöyle bu kafamı biraz oyalamam lazım. Bir tane dondurma tepsileri var. Bildiğiniz böyle bundan alıyorlar. Buzdolabına koyuyorlar falan. Orada dondurma yapıyorlar. Ben onu deneyeceğim. Bak belki olur işte. Oyalanmak için saçmalık. Hadi deneyelim beraber. Galiba failed bir attempt oldu bu. Tadı güzel ama o hayal ettiğim şey olmadı. Ama tadı güzel. Olur yani. Akar. Allah hepimizi korusun. Dondurma tepsisinden alıp bakmak lazım. Nasıl bir şeymiş?